Tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne mi yapıyoruz? Bugün sizlerle birlikte ilk dediğim gibi ilk ve nasıl diyeyim onu size? İlk ve yeni bir seriye başlıyoruz. İlk serimiz olacak kanalımızda ve yeni bir seri olacak. Serinin adını soracaksanız #PES Online Maç, yani #PES Online Maç. Yeni bir seriye başlıyoruz. Bugün burada yani sizlerle birlikte rastgele insanlarla birlikte PES'te online maç yapacağız. Tabii PES Mobile'de. Ve bunu size de ekranda sunacağım. Hemen o zaman hiç vakit kaybetmeden başlayalım. Bir adam bulundu bile. İnşallah geçen maç yaptığım adam gelmez. O gelirse zaten durdururum. Başka direkt ondan sonra devam ederim. He tamam. Bir an Galatasaray gelince o zannettim ama adı değişik yani. Hemen Allah. Formasına bakalım hemen. Aman forma diyorum, kafam karıştı. Rakibimizin kadrosuna bakalım. Kalede Alisson gerçekten çok iyi. Bende de aynısını var. Şu sağ bek çok kötü. 78 siyah top olmasına rağmen. Davies. Bunun kim adını unuttum. De Bruyne. Ben çok istemiştim ama hiç çıkmadı. Messi. GÖ neden oynatıyor onu anlamadım. Ondan sonra Ronaldo, Harry Kane, Rashford. Onun gibi bir kadrosu var. Zaten benim kadromu biliyorsunuz. Rakibimizin güzel kadrosu var. İyi olan kazansın diyorum. Hemen maça başlayalım şimdi. Yuvarlak dönüyor.
So curtains to the sky, almost no wind, beautiful sunshine.
Evet, rakibimizin bu sefer stadyumundayız. O bizi futbol stadyumuna, yani kendi stadyumuna konuk ediyor.
To the beautiful game. The
Ve Harry Kane'in Glididididijin pas verişiyle maç başladı.
no doubt best
Adını okuyamadım. Ne biçim adı varmış.
into a really jovial, happy mood in the stands, helping to raise the level of sound by more than a few decibels.
Glididididij. Tamam Neymar adamsın. Glidididij'den geçtik.
Don't see order very much
Ben o direkt Glididi diyeceğim. Glik derim hatta. Direkt Glik diyelim biz ona.
One glance,
Ama normalde de Glididijij gibi bir adı var.
it is one of the most recognisable arenas for the beautiful game in the world.
Ya Davies. Of.
Boy, does it add to the occasion.
O kötü oldu.
The action has already started.
Guilherme Arena. Guilherme Arena'da mıyız yoksa futbol stadyumunda mıyız?
Particular.
Güzel espri ama.
Alisson.
Ha, adamın soyadı Arena bildiğin.
He's an excellent shot stopper, Peter, first and foremost.
Aynen. Ha, Arana'ymış.
But he's just as good at creating chances as he is snuffing them out.
Arana. <laughs> Yanlış okudum. <laughs> Messi şimdi.
He can thread the ball out quickly to both wings, whether it be with an accurate long pass or a quick throw, and that places him in the top order of the world's keepers.
Messi geldi. Messi verir, veremez. Aa verir. Aa veremezmiş. Şimdi.
Yeah, I'd have picked him too.
Hazard. De Jong. Bu arada gerçek Hazard.
No doubt the fans feel much the same way.
Yani normal Hazard değil. Dortmund'daki oynayan Hazard. Eden Hazard değil yani.
Rashford.
Onlar zaten akraba ya da kuzen mi?
Thorgan Hazard.
Öyle bir şey biliyorum. Of be. Alamadık.
Hoists it forward.
Oy çok. O çıktı. Vallahi çıktı. Çok güzel, tamam Rashford çok azimli çalışmışsın da taç çıkarmamaya. O çıktı yani. O kadar da değil.
Doesn't get the pass he's looking for.
Özel antrenman almış ya. Ben hiç mesela oyuncularıma antrenman yaptırmıyorum. O yüzden serbest vuruşları nasıl kullanıldığını bile bilmiyorum. Zaten takımda sadece bir defa penaltı kullandım. Düşünün yani. O da online maçtaydı. Ve o penaltı sayesinde kazandım.
It's Cristiano Ronaldo.
Doğru da attım.
Ronaldo plays it out to the wing. Oh, good interception.
Şimdi Allah alamadım ya. Ah be. Şu an bu adam ne yapmaya çalışıyor? Tamam aldık bu sefer. Yeter artık.
Cristiano Ronaldo.
Ruben Dias. Tamam hatırladım. Ruben Dias'dı o.
Pops it in gently.
Süper. Varan, Varan, Varan hata yapma. Normalde çok iyi.
Great save, real class.
Duvardan hiçbir fark yok ama bazen çok büyük hatalar yapabiliyor.
Kane sparked a tremendous stop there, and I think it's fair to add, he just wasn't expecting it.
Orada mesela bir hata yaptı. Allah'tan bizim kalemizde Alisson var ve basılmış. Yani normalde 90-89 olan Alisson'un biz 93 bizde. Hocam el var. El var.
It's played forward. Bartra goes looking.
El vardı. Siz geri sarıp izleyin. Bir de yavaşlatın ki iyice görün.
Yeah, he's pulled him up for that challenge.
Ne? Faul mü yaptım? Allah aşkına faul mü yaptım ya? Hiç geçiyorum yani. Ben faul yaptıysam ne bileyim. Bir de avantaj veriyorsun. Madem devam ettir oyunu.
Just stood firm.
Ben de onlar faul yapmış zannettim.
Oh, tracking back like that, always appreciated by the crowd.
Yemin ediyorum ya, sinir oluyorum.
Well, they say that your front lad should be on the front line of stopping the opposition, and I think he's taken it to another level with his desire to get back help everyone
Ah şöyle kurtarışlar istiyorum Varan'dan da. Böyle kurtarışlar meşhur zaten. Bizim Varan'ın. Yalnız Messi'ciğim senin defansta ne işin var? Öbür Messi ile kıyak mı çekiyorsun sen? Tamam onu alırız. Ne faul yaptık?
Offside.
Yine faul mü yaptık Allah aşkına, adam havadayken. Ha offside tamam. Havadayken bile adama faul
Rafael Varane.
Varan. Bu arada az daha kapıyordu o topu Ronaldo.
Davis does well to read it and intercepts.
Messi. Harry Kane.
Now it's Kane.
Harry Kane.
Going through.
Harry Kane.
It's Kane!
Of yalnız topu görebilen var mı? Ben göremedim de.
It was such a clever idea to get it into his path.
Topu görebilen varsa söylesin. Direkt böyle başlattım. Hop güm.
Forward it goes.
Yapıştır. Hanze. Ya çok güzel pas attı Varan.
Thorgan Hazard.
Hadi bu geçsin. Ah be.
Ruben Dias plays it forward.
Şu an olsun. Çok güzel gidiyoruz.
Cristiano Ronaldo.
Thorgan Hazard.
Oy.
Half time. Both sides have drawn blanks.
Maalesef ki ilk yarı bitti.
Toiled at times, but it's not been a bad game by any means.
Hemen devam edelim.
I think we're up to after 45 minutes.
Yorulan falan var mı?
Well, they look lost for ideas and lacking in talent, which all contributes to a chronic case of impotence.
Şu an yok gibi duruyor. Ama Dembele'yi koyabilirim belki Osman Dembele ama aşağı bakıyor ya. Şu an De Jong da aşağı bakıyor.
No goals at this stage, but certainly not devoid of action.
Ama onun yedeği olan Danilo Pereira şimdi De Jong aşağı bakıyor.
At half time.
Yedeği olan Danilo Pereira da aşağı bakıyor. Öyle kötü bir şey var. Yedek de kendisi de aşağı bakıyor. Foden değişiklik yaptı. Kimi soktu acaba oyuna? Rashford çıktı.
Here we go again.
Coman girdi. Coman'ı severim
0-0 then. We're back underway.
ben. Bence biz bunları yeneceğiz arkadaşlar.
Coman.
Bir Black Storm FC olarak bunları yeneceğimizi düşünüyorum.
Varane cuts it out.
İnşallah sadece hayal olmaz o. Şimdi Rashford gördü. Ama o pas.
Very decent chance. Very promising. Ah, quality deserted them when they really needed it.
Varane. De Jong alırsın. Ya hiçbir şey demiyorum.
It's been intercepted, and that'll come to nothing.
Tamam. Marcao çok güzel. Galatasaray'ın şeyinden çıkardım. Ya bana Galatasaray'ın şeyinden zaten iki top açabilirdim.
Raquel Teixeira tries to get it forward quickly.
My Club param o kadar yetti. Keşke Muslera çıksaydı. Birinden Marcao çıktı.
Coman.
Birinden de yine Marcao çıktı. İki tane Marcao oldu.
It's got through to him.
Keşke bir Marcao yerine Muslera çıksaydı. Tek atmayı isterdim yani Muslera'ya. Tek atacağımı sanmıyorum değil mi?
Neymar.
Bana mesela Paris topundan bir Danilo Pereira çıktı.
Nice little chip.
Mbappe taktiği uyguladım, olmadı zaten.
Looking to force his way through.
Yalanmış. <laughs>
Coman. How about Coman?
Üf, Alisson. Mbappe taktiğinden valla ne çıktı biliyor musunuz?
Well, the moans and groans from the stands now are very audible.
Danilo Pereira. <laughs> En kötüsü oydu diye biliyorum zaten. En iyi ikinciyi ararken en kötüsünü buldum.
It's Cristiano Ronaldo. They've got it back as soon as they gave it away.
Ama Neymar buldum oradan. Neymar bulmam iyi oldu. Hem de ilk topta Neymar çıktı. Hiç taktik falan da uygulamadım. Ana! Uf! Alisson alırım o topu Alisson. Of.
Tries to get it forward quickly.
Şimdi. Tamam, ver topu.
Neymar.
Neymar.
Out to the left it goes.
Rashford. Şimdi ver.
Davies is charging up on the overlap.
Davies'e. Davies ver pasını. Vur Ronaldo.
Thorgan Hazard.
Hazard ver pasını. Vur Messi. Vur Hazard.
Oh, another chance!
Hazard. Aa, çıldırıyorum.
Terrific save from the keeper.
Şimdi korner kullanıyoruz Messi. Messi. Haydi Ronaldo. Ah, yine korner.
Look, this could still go either way.
Hiç ben topu ellemedim yani. Korner olmamasının ya başlarım ama topu ellemedim ya.
Going one way, but there's still time for some end.
Nasıl korner değil o?
Oh, ben durdurmam gerekiyor artık. Değişiklik yapacağım.
Now it's Kane.
Hayır hayır hayır, tamam. Durdurmada kaldı aklım.
Concentration levels are very good, and so is the commitment. This game could yet yield a winner.
Şimdi Cristiano
He's played him through.
alır onu.
It is now, surely!
Cristiano.
He brings it to
Ay, hiç gol yok ya.
a fair way out. The draft
Acaba uzatma falan verecek mi? Bence vermez yani.
on top.
Hemen
It's goals. Your reflections then, Jim?
istikallik mi?
Well, a decent draw, Peter, with a good mix of plenty of time points, and it ended with the right result in my opinion.
Ne deniyor unuttum. Şimdi topa sahip olma %52'ye 48. Tamam, onu gelmişiz. Şu şut ve kaleye bulan onların 4 şutu var. Bir kaleye bulmuş.
Thanks for your company, Jim, and a very good day.
Bizim 2 şutumuz var. İkisi kaleye bulmuş. Buna eşit diyelim. Faul, offside, geç bunları. Köşe vuruşu ikimizin de bir. Serbest vuruşu ikimizin de bir. İsabetli pas oranında %1 ile öndeyim. Ortalar 0. Top kesmede onu benden bir top kesmeyle önde top çalmalar aynı, kurtarışta da ben öndeyim. Yani ben birazcık daha iyi oynamışım ama güzel geçmiş yani maç demek. Maçın adamı ise onlardan en iyi Harry Kane oynamış. Maç adamı Messi olmuş ama. 7 ortalamayla, tam 7 ortalama. Vallahi istediğim gibi bir maç çıkmadı. Ama olsun yani. Derecem azaldı ya ama 2 derece azalması o kadar da kötü değil yani. 2. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Daha çok bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı sakın unutmayın. Bu seri dediğim gibi hep devam edecek. Bugün kaçta yayınlanır? Şu an saat 12, pardon. Bir dakika. Yanlışlıkla transfere geldim. Şu an saat 12:10 desek 16-17 gibi yayınlanacak bu video. Zaten akşama doğru yayınlarım. 16-17 tarzında yayınlarım videomu. Evet arkadaşlar, hepinize şimdiden iyi akşamlar diliyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Tekrar söylüyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın kesinlikle. Ve görüşürüz. Sağlıkla kalın. Bay bay.